Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis kat kat ayrılan katmer tarifim var. Öncelikle yoğurma kabıma 2 su bardağı suyu alıyorum. 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Ve şöyle biraz karıştıralım ki tuzumuz erisin. Sonrasında 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde koyarak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu tezgahıma alıyorum ve yoğurma işlemine burada devam ediyorum. Güzel, yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bakın hamurum yumuşak bir hamur oldu. Açılması da kolay olur bu şekilde hamurunuzu yoğurursanız. Şimdi mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum. Hamurumdan 8 tane beze elde ettim. Şimdi üzerlerini kapatıyorum ve 15 dakika dinlendiriyorum. Dinlenmiş olan hamurlarımdan bir tane alıyorum ve açmaya başlıyorum. Hamurunuzu büyütebildiğiniz kadar büyütün. Üzerinde hiç un kalmasın. Yoksa pişirirken yanar. Eritmiş olduğum 150 gram kadar tereyağımın içerisine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ve yufkamın güzelce her tarafını yağlıyorum. Yufkamızı güzelce yağladık. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yapayım. Şöyle bir tarafını alıyoruz. Bu kısmı da hafiften yağlayalım. Güzel kat kat olması için. Diğer katını da üzerine getiriyorum. Tekrar yağlayalım.
Bol yağ sürmeniz önemli değil. Her tarafını yağ ile bulanması gerekiyor. Şimdi şöyle katlıyorum. Ve diğer tarafını da üzerine alıyorum. Kenarlarından şöyle bastırıyorum. Ve ilk katmerimiz hazır. Ben bu şekilde tamamını hazırladıktan sonra pişirme işlemine geçeceğim. Aynı işlemi uygulayarak diğer hamurlarımın da tamamını açıyorum. Tavama azıcık yağ alıp kızdırdıktan sonra katmerimi tavama alıyorum. Evet, katmerlerimi gördüğünüz gibi bu şekilde tamamını kızartıyorum. Çıtır çıtır katmerlerim servise hazır. Gördüğünüz gibi nefis oldular arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çıtırlığını bakın sizlere de göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içi tel tel ayrılan gerçekten katmer tarifi bu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın.